Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Kitty oynuyorum. Bu oyunu çok seviyorum. Ne zamandan beri oynuyorum. Ama hiç çekmedim. Profilm bununla arkadaşlar şu hapishanedeki arkadaşınızı kurtarabilirsiniz. Bu arada dikkat, kapanlar basmayın. Kurtardım ama şu an çıkmıyor. Çıktı, kapana kasıldı. Ay gel gel gel. İlerliyorum. Şu an Kitty görünmüyor. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Videoyu kısa bir süreliğine kestim. Ve şu arkadaşı acayip kurtardım ama çıkmıyor. Çıkmıyor. Ay kuramadım. Bence. Oh, kurtulamadı. Ha, bakın şunu kurtarabilirim. Oyundan çıkmış. Aa, onu kurtarmıştım. Ama o şu an havada yürüyor. Ya şu... Hayır hayır. Beni gördü, beni gördü, beni gördü. Şunun sesini kısayım azıcık. Ay açtım. Hı, yeterli. Ay, ay, ay. Ya bakın. Yakınlaştıramadım, pardon. Beni gördü herhalde beni. Oha, görmedi. Şunu kurtaralım. Seni ya oyundan çıkıyorlar, ne yapalım? Oyundan <laughs> çıkıyorlar. Kitty bu arada yukarıda yukarıda, o yüzden çıkmıyorum. Of. Yatağın üstüne bir şey bırakmıyorlar mı? Ay beni hiç peşlemedin sen ya. Azıcık gel beni peşle. Bütün en iyi eşyalar bende. Şu demir çubuk. Bu en iyisi bu arada. Çünkü size göstereyim. Şimdi aşağı iniyoruz. Bu arada arkadaşlar Kitty'nin yeni bir haritası gelmiş. Şurası şeydi. Şurayı demir çubukla açacaktık.
Bakalım. Şura demir çubuk. Evet. Şimdi çıkabilirim ve ben de çıktım. Pinky burada. Diyor. <laughs> Merhaba Pinky. Okuyamıyorum. Aha, geldi Kitty. Geldi. Eksik kal. Kitty geldi. Açık. Açtık orayı. Uçuyoruz. Yağmur beni bırakma diyor Pinky dermişim. Hayır, televizyonlara ışınlanıyoruz. Eve geldik. Evet arkadaşlar, bir kere daha oynayalım. Ya izliyor muyuz? <laughs> O zaman ben şu an videoyu durdurayım, birazdan açarım. Arkadaşlar oyun şu anda dondu. Onun için videoyu bitiriyorum. Ama bitecek maalesef bu oyun. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu videoya eğer 20 like ve fazlası gelirse Kitty'nin devamını çekeceğim ve bu haritasını oynayacağız sizinle. Yeni haritası bu bu arada. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.